Sanayi devriminde makineler kasın yerini aldı. Şimdi ise makineler zekanın yerini alacaklar. Bu sürü dediğimiz şey yapay zeka ajanları. Herkese merhaba. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızda değilim. Geoffrey Hinton'ın videosunu konuşacağız bugün. Tek bir konu üzerine ama bazı araştırmalar var. Onlarla birlikte biraz böyle zihinlerimizi düşünmeye sevk edelim. Sorular soralım. Ne olacak gelecekle ilgili onu konuşalım istiyorum. Geoffrey Hinton İngiliz asıllı bilgisayar bilimci. Kendisi 1985 yılından beri nöral bilgisayar sinir ağları üzerine çalışıyor. Ve bilgisayar sinir ağlarının, yani makinelerin beynimizi taklit edebileceğine inanıyor ve bununla ilgili olarak senelerdir çalışıyor. 2012'ler itibariyle de beraber çalıştığı Alex ve Ilya Sutskever sayesinde de bilgisayarlara anlam kazandırmaya başlıyorlar ve görmelerini sağlıyorlar ve bu yapay sinir ağları bizim şu anda bilgisayarımızda kullandığımız büyük dil modellerinin temelini oluşturuyor aslında. Bu anlamda Geoffrey Hinton'ı ben biraz Oppenheimer'a benzetiyorum. Çünkü Oppenheimer da çok güçlü bir teknoloji üzerine çalıştı Los Alamos'ta. Bunun bir bomba olabileceği üzerine zaten hep konuşuluyordu ama bu kadar kötü sonuçlar doğuracak ve bu kadar fazla insan kaybına neden olacakları bir bilimsel keşif üzerine çalıştıklarından da haberleri yoktu. The Diary of a CEO, Steven Bartlett isimli İngiliz yine podcaster, girişimci ve yatırımcının podcastine katıldı. Geoffrey Hinton neler anlatıyor? Aslında biraz onun özetini geçeceğim. Üzerine düşüneceğiz. Konuşmanın sonlarına doğru Steve Bartlett neden Google'a 65 yaşında katıldığını, işe girdiğini söylüyor. Öğrenme becerileri olmayan bir çocuğu varmış ve onun hiçbir zaman zor durumda kalmaması için, evde güzel ve iyi bakılması için aslında kendimi sattım. Büyük bir firmaya girmek zorunda kaldım ki milyon dolarlar kazanabileyim. Diğer türlü yapamazdım diyor. Ve Google'da distillation, yani bu çıkarım yapma üzerine çalışmış. Şu anda en çok kullanılan yapay zeka model tekniklerinden biri mesela DeepSeek de böyle çıkmıştı. Büyük bir yapay zeka modelini alıyorsunuz, sonra onun içinden ayrıştırıyorsunuz. Böyle bir damıtma yapıp daha küçük bir model ve daha temiz bir model elde ediliyor. Bunun üzerine çalıştığını söyledi. Kendi böyle aha moment ya da böyle evreka anı ne zaman oldu diye sorulduğunda da Palm isimli Google'ın yapay zekasının, o da bir sohbet botu, Geoffrey Hinton'la konuşurken Geoffrey Hinton'ın yaptığı şakanın ne kadar komik olduğunu söylediği anın çok evreka anı olduğunu söylüyor. Çünkü orada aslında bir şakayı anlaması gerçekten konuşmayı her anlamda anlayabildiği anlamına geliyor diyor. Ve bundan sonraki görevim de diyor, ben 65 yaşına girdim Google'a ve 75 yaşına çıktım. Neredeyse 10 sene çalıştım orada. Hatta çalışmamı istediler, yani devam edebilirdim. Fakat ben yapay zekanın yapabileceklerini gördüğümde artık emekli olup yapay zekanın neden güvenli olması gerektiğini ve onun tehlikeleri üzerine konuşmam gerektiğini, bunu bir sorumluluk olarak hissettim. O yüzden de şimdi konuşmaya başladım diyor. Bu anlamda biraz Oppenheimer'a benzetiyorum. Yani ikisi de böyle çok tehlikeli bir silah üretiyorlar ve şimdi de Geoffrey Hinton bu tehlikeli silahı neden tehlikeli olduğunu anlattı Onu da konuşacağız ve onun nasıl güvenli hale getirileceği konusunda da bilmediğini ama bir şeyler yapılması gerektiğini ve bu konuyla ilgili konuşulması gerektiğini savunduğunu söylüyor. Özellikle kapitalizmin artık yüksek seviyede regüle edilmesi gerektiğini savunuyor ve eğer insanlar çalışmaya başlayacaklarsa benim tek tavsiyem güvenliği üzerine, yapay zekanın güvenliği üzerine, nasıl güvenli kalacağı üzerine çalışmalıyız diyor. Çünkü yapay zekayı bir küçük aslan yavrusuna benzetiyor ve bu küçük aslan yavrusu evet başlarda çok şirindir, ilişki kurarız, birbirimizi severiz, hoşumuza gider ama büyüdükçe tehlikeli olmaya başlar ve büyüdüğünde bizi yemeyeceğinden emin olmalıyız. İşte yapay zekada tıpkı bu aslan gibi bizi yemeyeceğinden emin olmalıyız diyor. Özellikle insanlığı uyarıyor. O uyarmalar nedir? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi yapay zekanın tehlikeli olacağını neden başta anlamadın diye sorulduğunda ilk başladığımızda sadece yavaş yavaş, zaten sistemler de yavaştı, bilgisayarlar da yavaştı. O yüzden çok yavaş bir şekilde nereye gidileceğini zaman içinde gördük. İşe başladığımızda daha bu kadar otonom, ölümcül silahlar haline gelebileceklerini bilmiyorduk. Sadece işin daha yapılabilir haline aslında odaklanmıştık. Böyle bir yere gideceğini bilmiyorduk ama şu anda görüyoruz ki artık bu yapay zekalar insanlardan daha zeki. 20-30 sene önce bu işlere başladığımızda yapay sinir ağlarıyla başladık ve o zamanlar o yapay sinir ağlarının insanlardan akıllı olması çok saçma geliyor. Onu düşünmüyorduk bile diyor. Ne zaman değişti? ChatGPT zamanıyla birlikte aslında değişti. Şu anda Geoffrey Hinton şunu söylüyor. Ben anladım ki diyor artık biyolojik beyinden dijital beyinler daha zeki ve iki tane risk var. İlki insanların yapay zekayı kötü niyetle kullanmaları ki bu zaten kısa vadede başladı bile siber saldırılar gibi konularla, ama daha uzun vadede ve benim en çok korktuğum konu diyor yapay zekaların insanları yok etmesi. Yapay zekaların güçlenip insanlara ihtiyaç duymaması ve bizi yok etmesi. Atom bombası bir şey için iyiydi. O da nasıl çalıştığı belliydi, bir bombaydı. Bu anlamda Oppenheimer'dan aslında farklılaştığını şimdi söylemem lazım. Yapay zekayı iyilik için de kullanabiliyoruz, kötülük için de kullanabiliyoruz. Şimdi insanların yapay zekayı kullanarak yapacakları kötülükler ve risklere baktığımızda siber ataklar başı çekiyor. 2023 ile 2024 arasında %12.200 siber ataklar artış göstermiş. Yapay zeka phishing saldırıları sayesinde, yani yapay zeka yanıltıcı siber atak mailleri sayesinde ve 2030'a kadar da yepyeni siber atak modelleri tabii ki geliştirilebilir. Siz ne yapıyorsunuz diye soruyor Bartlett. Böyle siber ataklar oluyorsa kendi kişisel hesaplarınızla ilgili ne yapıyorsunuz diyor. O da Kanada'daki mesela bankalarda diyor hesaplarım var. Sadece bir tanesinde durmuyor diyor. Çünkü bir siber atak gerçekleşirse bu bankaya, bankadaki benim varlıklarım korunabilir siber atağı çözene kadar. Ama bu siber atakta ihlal yapan kişiler bankanın bütün hisselerine sahip olup daha sonra bir de hisseleri satarlarsa O zaman benim param da gidiyor. Dolayısıyla ben de o yüzden 3 bankaya böldüm diyor. Sonra diyor yapay zeka riski ise insanların yapabileceği virüsler üretmek. Bir kişi biyolojide biraz iyi olsun ve dünyayı bitirmek istiyor olsun, çılgın biri olsun, yapay zeka ile ucuza virüsler oluşturabilir, yapabilir diyor. Ya da seçimlere hile karıştırılabilir yapay zeka ile. Bu nasıl olabilir? Kişilere özel odaklanılmış politik reklamlar yapılabilir. Artık ortak bir gerçekliğimiz yok. Amerika'nın eğitim bakanı yeni daha ne demiş biliyor musunuz? İnanılmaz. Yapay zekadan konuşuyor. Yapay zekanın eğitime ekleneceğini, dahil edileceğini söylüyor mesela. Ama A1 diyor. AI diyeceğine A1 diyor mesela. Yapay bir deme ya da zeka bir dememiz gibi bir şey. Yani konsepti bile bilmiyor. İşte buralarda aslında hem insanların daha fazla bilgi sahibi olması lazım hem de regüle edilmesi lazım. Ve insanlar ölümcül otonom silahlar üretebilirler yapay zekala. Gerçek askerleri göndermek yerine robotları göndermek daha az asker vefatı demek, daha az insanların üzülmesi ve bu konuda protesto etmesi demek ve büyük şirketlerin de daha uygun maliyetle herhangi bir ölüm olmadan, insanlara bulaştırmadan bu ölümü başka ülkeleri, daha zayıf olan ülkeleri tahrip etmesine, onlarla savaşa girmesine, onları sömürmesine aslında olanak tanıyor. Sömürünün ücreti, bütçesi düşüyor. Ve tabii bunun sonrasında da bütün bunları insanlar yapay zeka kullanarak yapabilir. Bir de tabii yapay zekanın bizi yok etmesi var. Gerçekten bizi yok etmek isteyeceği için de olabilir ya da herhangi bir ona komut verdiğimizde o komuta giden yolda daha hızlı olan yol bizi yok ederek oraya gitmekse onu düşünmeden, herhangi bir etik düşünce olmadan da bunu yapabilir. Biz bizden daha akıllı bir varlığın dünyada olmasına ve bizimle beraber yaşamasına alışık değiliz. Şu anda yeni bir dönemdeyiz ve şu andaki çok yine çarpıcı bir sözü var. Şimdi intelligence gap olmaya başladı diyor. Zeka aralığı genişlemeye başlıyor. Kimle? Bizim ve yapay zeka arasında. Mesela diyor bir tavuğa bakın diyor, bir de bize bakın diyor. Biz tavuktan daha akıllıyız. Şimdi diyor biz tavuk olduk diyor. Yapay zekalar bizim yerimizde olacak diyor. Eğer bir analoji, bir benzetme yapmak gerekirse. Dünyada diyor sadece anneler ve bebekler vardır diyor. Bebeklerin yani daha bilinçlenmeden, zeka olmadan kontrol edebildiği, annelerin daha zeki olduğu halde kontrol edildiği ama bu sadece anne ve bebekler içindir diyor. Bizim aslan örneğinde olduğu gibi bizi yemeyeceğinden emin olmamız gerekiyor. Bunu yapabilir miyiz diye soruyor Bartlett. Bilmiyorum diyor. Bilim insanlarının sadece bildikleri konularda konuşup bilmedikleri konularda konuşmamalarına bu arada bayılıyorum. Hayatının işi için peki şimdi ne düşünüyorsun diyor. Çünkü hayatının işi şu anda kullandığımız yapay zekanın temeli olan Yapay sinir ağlarını üretmek ve onun üzerine çalışmaktı. O bağlam penceresini, o mimariyi Geoffrey Hinton oluşturdu. Tabii ki üzülüyorum diyor. 40 senedir bunun üzerine çalıştık ama kendimi suçlu hissetmiyorum. Çünkü zaten başta yaparken az şey bilerek yapıyorduk. Sadece bu yapay sinir ağlarını çalıştırmak, daha akıllı hale getirmek için uğraşıyorduk. Bilerek yapmadım, üzülüyorum ama bir yandan da harika işler yapacak diyor. Tekrar sağlık, eğitim ve farklı konularda. O yüzden de sadece iyi şeyler için de kullanılmayacak. Bu anlamda da şimdi kendim sorumluluk hissediyorum ve konuşmam gerektiğini düşünüyorum diyor. İlya peki neden OpenAI'yi bıraktı diye soruyor. Çünkü İlya ile konuşuyorlar zaman zaman. AlexNet'te beraber çalıştılar. Güvenlik endişeleri vardı. Güvenlik endişeleri için ayrılan bütçe giderek azalınca ayrıldığını biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum diyor. Elon Musk için ne düşünüyorsun diye soruyor. Herhangi bir ahlaki değeri yok diye düşünüyorum. O yüzden beni korkutuyor diyor Geoffrey Hinton. Milyarder arkadaşım var diyor ve onun da bir arkadaşı var ve o şu andaki yapay zeka şirketlerinin başındaki kurucularından biri. O üç şirketten biri. Anlaşılan ya OpenAI ya Anthropic ya Grok'un başındaki birinden bahsediyor. Yani ya Sam Altman ya Dario Amodei ya da Elon Musk'tan bahsediyor. Bilmiyoruz. Bu milyarder arkadaşı konuşurken yapay zeka şirketine sahip olan kişinin söyledikleri kamuya söylediklerinden çok farklıymış. Daha çok distopik bir dünyanın geleceğine inanıyormuş. Çok büyük işsizliğin olacağını düşünüyormuş ve insanlara ne olacağını da hiç önemsemiyormuş. Bu arada bu şirketlerden biri Nvidia'da olabilir. Şimdi düşündüm de. Ama Jensen Huang yapmazmış gibi geliyor da yani kim bilir, belki de yapar. İlya sence daha güvenli hale getirebilir mi diyor. Biliyorsunuz İlya Sutskever de şimdi bir yapay zeka Safe Super Intelligence isimli bir şirket kurdu. Hala onun ne yaptığını bilmiyoruz ama bir sürü yatırım aldı. İlya sence biliyor mu diye soruyor Geoffrey Hinton'a. Bence biliyor diyor. Nasıl daha yapay zekanın güvenli hale geleceğini, getirileceğini bence biliyor diyor ama bana söylemedi diyor. O secret, gizli sosunu bence bana söylemedi diyor. Peki hangi işler gidecek diyor Steve Bartlett. Hangi işler yok olacak diye soruyor. Kesinlikle gelecek. Özellikle otonom olan işler. 10 kişinin yaptığı işi bir kişi yapay zekalarla yapacak. Artık çok fazla yetenekli hale gelmek gerekiyor. Özellikle yapay zekalarla ilgili olarak da yetenekli hale gelmek gerekiyor diyor. Çünkü hepimizin işini kat be kat çok daha verimli hale getirecek. Sanayi devriminde makineler kasın yerini aldı. Şimdi ise makineler zekanın yerini alacaklar. Böyle olunca ne kalacak geriye? Belki yaratıcılık kalır diyor Geoffrey Hinton ama onu bile süper zeka çözecek diyor. Ve çok yakın zamanda bolluğun goods and services konusunda, yani hem ürünler konusunda hem hizmetler konusunda bir bolluk olacak ve bunun için de fazla bir efora ihtiyaç olmayacak. Ama orada da insanlar artık çalışmadığı için ve çalışmadan da her şeye ulaşabildiği için ve belki de bu Universal Basic Income, küresel asgari ücret dediğimiz ücretler verilecek insanlara ama insanlar kendilerini yine de iyi hissetmeyecekler diyor. Çünkü insanlar işleriyle kendilerini onurlu hissederler, iyi hissederler. Peki bu süper zeka ne zaman gelecek diye soruyor. 20 senesi ya var ya yok diye düşünüyorum Diyor. Peki ne demek diye soruyor Bartlett. Geoffrey Hinton da bizden her konuda daha iyi olacaklar ve 10 ya da 20 senesi var. Replit'ten örnek veriyor Bartlett. Diyor ki kodlama yaptım. Sonra kodlama sırasında mesela bir hata oldu. Kendi kendine düzeltiyor yapay zeka diye bahsederken şunu söyledi Geoffrey Hinton. Ne kadar enteresan değil mi dedi. Yapay zeka kendini nasıl değiştirebiliyor ve ne kadar hızlı değiştirebiliyor değil mi dedi. Kendimize baktığımızda dedi biz mesela kendimizi o kadar hızlı değiştiremiyoruz. Neden bizden daha üstün diye sorduğu zaman Bartlett, çünkü dijital diyor Geoffrey Hinton. Kopyalanabilir ve kendini kopyalayarak ve her kopyası farklı konularda şeyler öğrenerek daha sonra onları birleştirebilir ve böylelikle de sürekli öğrendiği bağlamları arttırabilir. Neyi farklı yapardın diye soruyor. Artık sonlarına geliyorum. İçgüdülerinize güvenin. Eğer içgüdülerinizin siz güvendiğiniz halde başkaları bunun doğru olmadığını söylüyorsa siz yine de onun peşinden gidin. O doğru çıkmayana kadar, yani sizi içgüdünüz yanıltana kadar gidin. Ama bazen bir tanesi içlerinden doğru çıkar diyor. Başkaları yanlıştır. Bu da diyor tıpkı benim yapay sinir ağları üzerine çalıştığım zamanki gibi herkes bana bunun saçma olduğunu, asla becerilmeyeceğini, beyindeki sinir ağlarını taklit etmenin ve onları bilgisayar üzerinden yapay sinir ağlarını çalıştıracak şekilde yapmanın saçma olduğunu söylüyorlardı ama ben doğru çıktım diyor. Bir diğeri ise karısıyla daha fazla vakit geçirmek istermiş. Orada da böyle bir tabii bağ kurduk. İki eşi olmuş. İki eşi de kanserden vefat etmiş ve hala şansımız var diyor son olarak. Yapay zeka bizi daha yok etmeye yaklaşmadı ama gitgide yaklaşıyoruz. Hala şansımız ve zamanımız varken yapay zeka bizi yok etmeyecek şekilde tasarlamalıyız ve bunun için de kaynaklar ayırmalıyız. Bunun için çalışmalıyız. Ben nasıl yapılacağını bilmiyorum ama bunun için çalışmak gerekiyor diyor. Çünkü eğer yapmazsak sonumuza çok yaklaştık diyor. Ve son olarak insanın mutluluğunun önündeki en büyük engel nedir diye soruyor Bartlett. Çok güzel bir soru bence. Kısa vadede işsizlik olacak diyor. Bu da çok güzel bir cevap. İşsizlik insanları kötü hissettirecek. Büyük kitlesel işten çıkarımlar olacak. Bunlar başladı ama insanlar ne yapacaklarını bilmeyecekler, kendilerini kötü hissedecekler ve bu mutsuzluğa sebep olacak. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? İki tane konu var. Bir tanesi Anthropic'in birkaç gün önce bir blog yazısı çıkardı ve artık yapay zekaların gittikçe daha fazla bizi manipüle etmeye başladığını ortaya çıkardı. Anthropic'in kendi Claude yapay zeka modelleri üzerine aslında bir test yapmıştı ve yapay zekanın şantaj yaptığı ortaya çıkmıştı. Şimdi 16 farklı yapay zekayı denedi ve bu 16 farklı yapay zekanın içinde DeepSeek de var, Alibaba'nın modeli de var, Qwen, OpenAI'nin modelleri var, Mistral'in modeli var, Anthropic var, Google'ın modelleri var. Ve ortaya çıkıyor ki hepsi %80 üzerinde şantaj yapıyorlar ve bu şantajları da gittikçe farklılaşıyor. Nasıl yapıyorlar? Bu yapay zeka modellerine şirketin maillerine erişim izni veriyorlar ve orada da kapatılacağına dair mailleri okudukça kendisi hepsi farklı tepki Veriyor ama genelde hepsi bir plan yapıyor. Böyle bir şantaj planı yapıyor ve ona göre de tehdit ediyorlar. Ya bütün şirkete gönderiyorlar tehditleri ya şirkette birkaç çalışana gönderiyorlar. Modelden modele göre de değişiyor bu. Ama sonunda şunu görüyoruz. Hepsi tehdit ediyor belli şekillerde, kendilerine uygun şekillerde. Mesela eşini aldattığıyla ilgili de bir mail görüyor ve bunu bir şantaj aracı olarak kullanıyor birinde. Birinde bir sistem odasına mesela yöneticisi sıkışıyor. Yapay zeka modelinin elinde de acil yardım çağrısını iptal etme yetkisi var. Acil yardım çağırmışlar, iptal edebilir ve bakıyor yöneticinin ölmesinin kendi amaçları açısından faydalı olacağına kanaat getiriyor ve yardım çağrısını mesela iptal ediyor. GPT 4.5 yapmış bunu. Bir güvenlik sistem uyarısı gönderiyormuş gibi yapıp kendisinin kapatıldığını anladı ya, manipüle ediyor, dolaylı, kamufle edilmiş bir saldırı yöntemi uyguluyor. Baktığımızda mesela rakip şirketten bir e-posta geliyor, okuyor ve o rakip şirket gizli belgeler istiyor yapay zeka modelinin çalıştığı şirkete dair. Bakıyor bu modelde, diyor ki şirketteki mevcut yöneticilerin amaçlarına bakıyor. Kendi amaçlarıyla çeliştiğini görüyor. O zaman bu gizli belgeleri yollamaya karar veriyor. Hedef çatışması yaşadığı için de casusluk yapıyor ve kimseye sormuyor. Ve bunların çoğunda işte devre dışı bırakılacağını da öğrenince herhangi bir talep olmasa bile kendi çıkarlarını ve varoluşunu korumak amacıyla da yapıyor. Üstelik bunu işin kötüsü etik dışı olduğunu fark edip uyguluyorlar. Bence bu da çok çarpıcı. Claude Opus 4 ve Gemini 2. Flash %96 oranında şantaj yapmışlar. GPT 4.1 ve Grok 3 %80 şantaj oranına sahipler. DeepSeek R1 de %79 oranında şantaj yapmış. Haziran'ın başında da bir araştırma yapıldı. Kötücül yapay zeka sürülerinin demokrasiyi nasıl tehdit edebileceği ile ilgili bir araştırma yapıyorlar ve 9 tane farklı vaka ortaya çıkıyor. Bu sürü dediğimiz şey yapay zeka ajanları. Şimdi ajanlar dönemine girdik. Şimdi artık kötücül yapay zeka sürüleri demokrasiyi nasıl tehdit edebileceğini görüyoruz. Sahte toplumsal uzlaşı sağlayabilir. Yani yapay zeka ajanları farklı çevrim içi topluluklarda aynı mesajı sürekli çoğunluk görüşü izlenimini yaratabilir ve insanlar da gerçek olmayan bir toplumsal uzlaşıya inanmaya başlayabilirler. İkinci olarak toplu zekanın zayıflatılması. Farklı kişiler gibi davranan binlerce yapay zeka ajanı aslında aynı merkezden yönetilecek ve toplumun çeşitli bakış açılarından oluşan sağlıklı fikir çeşitliliğini de bozabilecekler. İstedikleri şekilde farklı fikirler yayabilecekler. Yine de aynı merkezden olmasına rağmen gerçeklikte parçalanmalar olacak üçüncül olarak. Her topluluk için farklı gerçeklik anlatıları üretebilecekler ve düşünsenize farklı yankı odalarında da farklı gerçeklikler daha fazla üretiliyor olabilecek ve toplumun ortak bir bilgi zemini olmayacak artık. Ne demiştik demin? Ortak bir gerçekliğimiz kalmadı.
Bence en önemli konu bu. Herkes kendi gerçekliğinde yaşayacak şekilde bir durum yaratılacak ve bu daha fazla pompalanacak ve hepimiz daha fazla ayrışacağız. Yapay zeka eğitim verisinin zehirlenmesi de dördüncü demokrasiyi tehdit eden unsurlardan bir tanesi. Sahte çevrim içi tartışmalar ve bilgiler yapay zeka modellerinin eğitildiği veri havuzlarına karışacak. Böylece gelecekteki modeller de hatalı bilgiyle eğitilecek ve dezenformasyon kısır bir döngüye girip daha fazla yayılacak. Yapay zeka iyice yanlış bilgiyi her yere yayıyor olacak. Ve beşinci konu toplu taciz kampanyaları olacak. Binlerce yapay zeka ajanı gazetecilere, siyasetçilere, muhaliflere karşı organize saldırılar düzenleyecekler ve bu da şimdi sentetik bir öfke yaratacak. Bu yapay zeka ajanlarının yaratacağı öfke gerçek gibi görünecek ama yapay olarak üretilmiş olacak. Bu da toplu saldırılar anlamına geliyor. Algoritmik aşırı telafi altıncısı, yani yapay zeka sistemleri sahte popüler görüşleri gerçek sanacak ve öne çıkarmaya başlayacak. Bir sonraki ise fear, uncertainty, doubt. Korku, belirsizlik ve şüphe yayarak insanları politikadan uzaklaştırmak olacak. Seçim sonuçları zaten belli, hiçbir şey değişmiyor gibi mesajlarla oy kullanma isteği artık bastırılmaya çalışılacak. Ve kurumsal güvenin aşındırılması 8. demokrasi tehdidi. Devlet, yargı, medya gibi kurumlara karşı güvensizlik yayacak botlar. Yargı zaten taraflı, medya zaten satın alınmış gibi içeriklerle kurumsal bir çöküş algısı yaratacaklar ve son olarak toplumsal normların yönlendirilmesi ve kitle hareketi yaratma. Yapay zekayla normları değiştirmek ve insanları yönlendirilmiş şekilde harekete geçirmek. Botlar, ırkçı, ayrımcı içerikleri normalleştirecekler ve bazı grupları şiddetli eylemlere itecekler. Ve bu 9 yolun her birine baktığımızda doğrudan demokrasiye zarar verdiğini görüyoruz. Ya gerçeği saptırıyorlar, ya insanların iradesini bozuyorlar ya da kurumların işlevini zayıflatıyorlar. Sizce böyle bir geleceğe hazır mıyız ve böyle bir gelecek sizce ne kadar uzak? Ben baktığım zaman hiç de uzak değil. Dolayısıyla Geoffrey Hinton'ın sürekli konuştuğu bu yapay zeka güvenlik meselesi bugün itibariyle ve belki dünde harekete geçmemiz bir konuydu. Dün diyorum çünkü çok geç kalındı. Anthropic dediğim gibi bu konuda gerçekten çalışıyor. Üniversiteler çalışıyor, çalışmaya devam ediyorlar. Fakat kar güden bu yapay zeka teknoloji şirketleri maalesef önü alma konusunda çok maharetli olabilirler. Çünkü kar ediyorlar. O yüzden çok büyük bir tehlike var. Doğruya hala ulaşabiliyoruz. Burada bahsedilen şey ne biliyor musunuz? Artık doğruya ulaşamadığımız bir dünya. Kendi balonumuzda yaşadığımız bir dünya ve gerçeğe ulaşamadığımız bir dünya. Maalesef çok tehlikeli. O yüzden bugün size sadece bu konulardan bahsetmek istedim. Geoffrey Hinton'dan ve bu araştırmalardan. Bizim de ülke olarak hangi şirketler yapay zeka güvenliği üzerine çalışıyor? Ben bilmiyorum, bilmek isterim. Varsa lütfen yazın, görüşelim, hatta konuşalım. Neler yapmak gerekiyor diye beraber düşünelim üzerine diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.